Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Miffy. Bilmeyen varsa gösteririm. Ayrıca like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Like atanlara abone olanlara şu şarkıyı yazacak. Aboneyim abone, dilek beğeninde, balık da tatlısı, aman hadi hayırlısı. Ama hadi başlayalım. Bu kadar saçmalık yeter. Neydi? Miffy. Miffy World. Okay. Siz de tabletiniz ya da telefonunuzu böyle alın. Direkt dik almayın. Resim defterinizi çekin. Miffy World. Woohoo! Miffy! Miffy! Where are you? Aa, Miffy uyuyor.
Wake up, Miffy.
Uyan Miffy. Size İngiliz Türkçesi söylüyorum. Ben İngilizce biliyorum. Bakalım. Miffy bugün resim çizeceğiz, unutma. O yüzden resime en çok yeşil yakışır.
That looks great.
Yes, this one. They're pretty.
Tamam hadi bu olur. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim. İstersen konuşayım babamla. Nasıldı ya? Hadi gel. İlk önce bu annene selam vererek mi? Yok ya. Bak ne çizmiş. Hadi resim çizeceğiz. Bakalım. Ben Türk bayrağı çizeceğim. Tamam. İşte Türk bayrağımız oluyor. Ama ilk önce içini boyayacağız. Bir de içini boyayacağız. Hemen boyayalım. İçini siz de beklemeden. Hemen boya boya boya. Türklü müsün Miffy? Türklüysen kazanırsın. Fihu. Hemen çizdim. Miffy. Miffy yazacağım. Ama siz okuyamazsınız çünkü İngilizce yazıyorum. Miffy. Miffy. Evet, Miffy. Annene selam verek Miffy. Annene selam verek. Gel annene selam verelim.
Siz de bu oyunu indirmek istiyorsanız ismi İngilizce.
Hello, Mummy.
Hello Mommy. Yani merhaba anne. Anne, ben babamı görmeye gideceğim. Babamı göreceğim ben ya. Hadi aç aç aç. Aç kapıyı ve zilgan marşı. Arkadaşlar, beni seviyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve sizin için çok uğraşıyorum. Lütfen like atıp abone olun. Bakın. Yoksa sizden giderim. Nasıl yaparım biliyor musun? Sana ben ezelden geldim lan. Şaka. Neden gideyim ki? Mifi götürebiliyor bakın. Mifi. Mifi elmayı da bırak. Sonra pasta yapacağız. Anne söyle. Pasta yapacağız sonra. Ah, durma. Durma Mifi. Durma. Mifi oraya. Mifi. Mifi al. Mifi al. Al Mifi. Çilek. Çilek. Çilek de al. Çilek çok severim ben. Bana da. Bana ve... Aa, dönüyor. Mifi'ye sorun oldu. Al çilek. Babana ver. Sonra anneni götürecek bunları. Al. Ay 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 ay. Orada çilek vardı. Orada çilek var. Onu al. Ya çekil oradan Mifi. Ben. Git git. Buraya geç. Oraya gitme. Ay. Oraya gitmesene ya. Oraya gitme. Bak şurada çilek var. Oraya gitme gitme. Buraya geçsen. Tamam, armut al götür. Al götür. Al götür, beni de bir daha uğraştırma. Al bunu eve götür. Aç. Aa, elmayı düşürdük. Şimdi. Ay kapat kapat. Biz gitmeyeceğiz. Koş. Gece olana kadar pasta yapacağız. Şaka.
Mummy.
Anne dedi. Ve hadi kek yapalım.
Let's make cake. In they go.
Bunu bilmiyorum.
There. In <laughs> Mix, mix, mix.
Tamam, pasta. Çikolata kullanmayacağım ya. O zaman kalsın geride. Ben çilek kullanacağım. Her şeyi koyarsam ne olur? Her şeyi koydum. Atacağım sizler için. Yoksa sizi de atarım elime alıp. Sizi de atarım bunun içine, kek olursunuz, biz yeriz. Değil mi Dilek? Ay, çikolatalı olmuş.
Could you put it in the oven, Mummy?
Güzel. Al bakalım anne dedi herhalde. I like Miffy. Ben Miffy'yi seviyorum. Ya da ben kek seviyorum diyor. Dur, duyamıyorum.
Thank you, Mummy.
Çikolatalı kek. Dünyadaki en güzel çikolatalı kek yaptım. Gel üstüne bundan. Al bunu ye.
Delicious.
Bunu normalde yiyebiliyordum.
The cake is ready.
Ye. Al ye. Bir sen, bir sen, bir sen.
Delicious. Mmm.
Hadi bakalım gece mi oldu?
Thanks, Mummy.
Bakalım. Hala sabah ya. Biraz duş alalım. Giydik ya, ya da şey yapalım. Sonra kitap okuyacağız ha. Dişlerimizi fırçalayalım. Hadi. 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 Tuvalete gelmiştir senin. İlk önce dişlerini fırçala ama. Haklısın. Bence senin tuvaletin geldi. Bence senin tuvaletin geldi.
All clean.
All clean, tamam. Tamam, tuvaletini yap.
Excuse me.
Pardon.
Dum dee dum.
Don't, don't. İşte yine aynı şey. Aha!
Finished.
Ellerinizi kapatın. Tamam. Ellerini yıka.
Doo dee doo.
Tamam.
There. All clean.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kitap okuyacağız. Aşağıya in. Gece olmamıştır inşallah. Bakayım. Oh. Oh be. Kitap okuyacağız diye çok korktum. Şaka. Yani korkmadım da gece olsun diye. Uyumak zorundasın çünkü.
<laughs> I love stories.
Ya ben bilmiyorum da ben. Stories.
There was once a bunny cat loved going to school.
Ben okula gitmeyi seviyorum. Hadi çevir.
She learned to draw pictures.
She learned to read and write and sing.
She learned yazmayı, okumayı ve şarkı söylemeyi biliyormuş.
Her most favorite thing of all was when her teacher read the class a story. Just like this one.
Az önceki çocuğun
The end.
en sevdiği ders bir tane dersmiş. Yani anlamadım, kaçtı. Benim tuvaletim geldi. Şaka şaka. Aa, duş alalım bence. Duş. Duş önemli. Hadi gel içine gir. Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi.
Sail, sail, sail.
Seyahat, seyahat, seyahat.
<laughs> That tickled.
Çok mu komik? Dal, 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 dal.
<laughs>
Heh, daldı.
Oh!
It is fun demeyecek misin? Bu eğlenceli demeyecek misin?
Sail, sail, sail.
Seyahat, seyahat, seyahat.
Over the wobbly waves. Sail, sail, sail. With the dolphins and the whales.
Seyahat, seyahat, seyahat. Oraya it is
Oh!
biraz daha.
This is fun.
Bu eğlenceli.
That was so much fun.
Bu çok fazla eğlenceli.
That was so much fun.
Bu çok fazla eğlenceli. Kendini şey yapabiliyor mu? Sailed, sailed, sailed. Hadi gemi. Tamam, artık yeter. Kırıla.
Uh-oh.
Hadi. Uyuyacağız. Gece olmuştu. Güzel bir duş aldık bugün. Gece, gece, gece hadi. Ben, hadi. Bunu kapatayım. İyi uykular.
Good night, Miffy.
İyi uykular Mefi. Bakın rüya görüyor. Bakın size ne yapacağım. Yuhuu! Ben oynatıyorum arkadaşlar. Yuhuu, yuhuu, yuhuu.
Aşağı. Hadi. Hadi yıldız çıksın. Of, yukarıda varmış ya. İn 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 in. Bir tane daha yıldız. Bakın arkadaşlar. Bakın Miffy'nin arkadaşı. Kahverengi olan Miffy'nin arkadaşı. Tekrar uçalım. Ay kaçırdık ya. Tamam, bu kadar ya yeter.
Wake up, Miffy.
Uyan Miffy. Evet arkadaşlar, başka oyuna geçeceğiz. Şaka. Neden şaka yapayım ki tabii ki. Yorum atmayı da unutmayın. İstediğiniz oyunlar varsa ismini yazın, ben indiririm. Toca Boca. Tabii ki. Hadi. Yere. Yemek. Kitchen. Gel. Bak sana ben ne hazırlayacağım. Al. Arkadaşlar benim tuvaletim geldi. Arkadaşlar benim tuvaletim geldi.